Herkese merhabalar. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım Hercai dizisinin başarılı isimleri Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden olacak. Birbirine yakışan ikili Hercai dizisiyle çok ünlenmişti. Dizi bittikten sonra da sevilip izlenen oyuncularımız muhteşem oyunculuklarıyla herkes tarafından seviliyor. Akın Akınözü Tuzak dizisiyle Ebru Şahin Lavanta Konağı dizisiyle yeniden sizlerin karşısına çıktı. İkiliden yeni görüntüleri, muhteşem paylaşımları izlerken kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.